Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bu bir duyuru videosudur. Geç olduğu için saat biraz sessiz konuşuyorum. Şimdi kanalın ismi değişebilir. Bilginiz olsun. Ve artık oyunlar dışında kendi hayatımıza yöneleceğiz. Yani vloglara falan. Kendi hayatımızdan birkaç challenge falan çekebiliriz. Bilginiz olsun. Bunu söylemek için bir duyuru videosu açtım. Yani artık tabi oyunlarda gelecek. İlginç şeyleri de yolluyoruz. İlginç ürünler bulursak, bulabilirsek onları da çekeceğiz. Sonracığıma ilginç mutfak lezzetleri bulursak onları da çekeceğiz. Böyle şeyler çekeceğiz daha çok. Kendi hayatımıza yöneleceğiz yani. Takipte kalın. Değişiklikler gelirse görün. Abone olmayı unutmayın. Tekrardan takipte kalın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Hoşçakalın.